Herkese mutlu günler, mutlu pazarlar, mutlu hafta sonları diliyorum sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben FALKOLOG Arden Batur. Bugün şimdi sizlerle yoğun istek üzerine gelen WhatsApp mesajları doğrultusunda olsun, gelen mailler doğrultusunda olsun, yasak ilişki üzerine bir açılım yapacağız. Bütünün hayrına olur inşallah. Kolektifin hayrına olsun. Yeni yeni abonelerim var. Beni de tercih ettikleri için, bana vakit ayırdıkları için onlara buradan hepsine, hepinize aslında çok teşekkür ediyorum. Bir hatırlatmam da olacak. 0552 586 7086 nolu WhatsApp hattından bana her daim ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Diyerek lafı da fazla uzatmadan her zaman yaptığımız gibi bir adet lavanta tütsümüzü yakarak etraftaki şöyle bir negatif enerjiyi dağıtmak adına bir tane de defne yaprağı yakalım, işimizi sağlam alalım. Evet. Niyetlenelim sevgili dostlarım. Dualarımızı edelim ve yavaş yavaş falımıza geçelim inşallah. Evet. Evet. Çok fazla <clears throat> zaten tereddüt var. Kafa karışıklığı, sıkıntı böyle bir peşi sıra gelmiş. Baktığımız zaman S ve A harfi çıkıyor. K harfi var. Zayıf bir adam mevcut. Yani uzun boylarda. Böyle yüz tarafı yuvarlak, alnı da geniş, gözleri belirgin. Ailesiyle sırtı dönük. Hani biraz böyle uzak gözüküyor. Kafası gerçekten çok karışık bir eril enerji bu. Hani hane içinde bir hayli bunalmış, bir hayli sıkılmış, daha önce de çok çabalamış. Yani çok bir sarf etmiş, bir çaba sarf etmiş. Son 2 yılda mesela son 2 yılı çok kötü geçmiş. Yani ömründen hangi seneleri silse gibi bir seçeneği olsa bu son 2 senesi derdi yani o derece. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi evinde zaten beyaz bir kağıt var sevgili dostum. Bir boşanma olmuş olabilir, boşanmaya kalkmış olabilir. Şu an fikirleri epey dağınık, çok dağınık.
Böyle içine kapanmış. Yani bu kişi kendini o kadar çok sıkıyor, o kadar çok geriyor ki artık bir şeylerden fedakarlık yapmak dahi istemiyor. Uzaklaşmış çünkü. Bunalmış gibi. Böyle kafası <clears throat> öne doğru eğik, düşünceli, ne yapacağını bilmiyor. Yani ne yapacağını bilemiyor bir halde kendisi. Kendini çıkmaza girmiş gibi gösteriyor aslında. Yani aslına baktığımızda iki duygu arasında kalmış. Yani iki duygu arasında bir arafta kalma durumu söz konusu. Evlilik hayatı ile ilgili olabilir. Aklındaki kişi ile ilgili olabilir. Şimdi <clears throat> açık tenli, kumral ve saçı tepeden toplu. Hani sarı değil de böyle kumral diyebilirim saç rengine de. Gözleri iri ve renkli biri olduğunu söyleyebilirim. Hani düşündüğü kişi olarak bunu size söylüyorum. Şimdi bu eril kişi sorumluluklarını yerine getiren biri. Hani çok fazla da emek vermiş ve bu hayatta da bu enerjinin, bu emeğinin karşılığını alamamış. Yorulmuş ve bıkmış. Şimdi kalbinde siz böyle neredesiniz diye soracak olursak aslında duygu ve mantık size doğru gidiyor. Ama böyle arkasında böyle bir çocuk var gibi ya da bir ayak bağı gibi bir şey var. Yani belki bir işlem olabilir, okunmuş olabilir, bir muskaydı işte çeşitli çeşitli bir işlemler olabilir. Bu durumdan mütevellit bir kararsızlık yaşıyor. Kararsızlık yaşamakta. Yani size çok bağlı ama böyle her şeyi söyleyemiyor. İçinde tutuyor. Zaten her şeyi söyleyemeyen bir yapısı var bu kişinin. Şimdi E harfi var. S harfi var yine. Yüreği çok sıkılmış. Yani böyle her sabah kalktığında yüreğini sanki böyle bir mengeneye almışlar, sıkıştırmışlar edasıyla böyle nefesi daralır cinsten. Çevresinden bir arkadaşı akıl veriyor.
Böyle yön gösteriyor gibi ama yanlış yön gösteriyor ona. Hani biraz böyle ortamlara düşkün bir erkek gibi gözüküyor, onu söyleyebilirim. Şimdi bu ortamlara düşkün erkek de zaten karma enerjisi bir hayli çok. Hani onun da hayatı çok karışık. İş, ev, aklındaki kişiler derken çok karışmış, karışık bir dönem yaşıyor ve bu yönlendirmeleri de bu durumdan mütevellit, bu minvalde yanlış oluyor. Şimdi Nisan başı gibi size böyle bu Nisan çok güzel bir sonuç getirecek. Yani sonuç gelecek size. Bir zaferiniz olduğunu söyleyebilirim. Bütün kapılarınız ardına kadar açık. Sürpriz bir ayrılık olabilir. Hani bir anda böyle gelecek bir karar olabilir. Sizinle alakalı arada bir mesafe var, açılmışlık var gibi gözüküyor. Yani sizin de artık böyle sırtınızı döndüğünüzü görüyorum. Yani artık kendi kendinize çabalamayacağım, işte yoruldum, sen benim için uğraşmıyorsun gibisinden bir şüphe enerjisi artacak, şüphe söz konusu. Zaten kendinizi de geri çekmişsiniz ama bu geri çekişlerin temelinde, hani özünde sanki bu kişiye bir güvenmiyor gibisiniz de yani. Hani bir güven problemi olduğundan dolayı zaten durum böyle. Çünkü daha önce de yapmış bir takım eylemler ilişkiniz adına sonuç alınmamış. Bu durumdan da dolayı bir güven eksikliği, hani üzülünmüş, yıpranılmış, iki tarafta da sıkıntı var aslında, yok değil. Şimdi geniş resmin geniş baktığımız zaman, hani çünkü şimdi resimde tek bir noktaya odaklanmamak lazım. Bu adam ailesine çok bağlı. Hani üzmek istemiyor. Hani sonuca nasıl ulaşırım gibisinden kararsızlık yaşıyor. Ve çok seyahat halinde, çok fazla yol kat etmiş, çok fazla yol çıkmış. Hani iş aleminde çok fazla böyle gidip geldiği yerler var. Çalışkan, kendinden emin bir adam profili çiziyor. Ama geçmişine baktığımızda aslında çok fazla kayıp vermiş. Özellikle parasal anlamda çevresine güvenmiş ama ağır darbeler yemiş, ağır darbeleri atlatmış.
Şu ana baktığımız zaman şu an aslında yavaş ilerliyor. Böyle ağır kararları var. Sindire sindire kararları var. Hırsı var ama korkuları da var. Şimdi burada hırsını kontrol etmek, korkularını da yenmek istiyor. Yani bu şimdi ironik bir durum. Korkularını yendi, hani hırsı korkularına mani, korkuları hırsına mani. Yani bunları dengelediği vakit işler daha güzel yoluna girecektir sevgili dostum. Üç kişi bir ortama girecekler ve nasıl söyleyeyim, bu çektiği acıları, dertlerini böyle bir, nasıl söyleyeyim, masaya dökecek gibi bir dertleşme. Bir alkol ortamı olabilir, bir çay ortamı olabilir, bir oralet ortamı olabilir. Ama böyle bir üç kişiyle bir birleşme söz konusu. Ve arkasından da her şeyini takip eden bir kadın var. Sıkıntı veriyor böyle, devamlı dürtüyor böyle, sıkıntı veriyor. Ağır sözler söylenmiş, yaralayıcı sözleri var, canını yakıyor, yaralıyor. Bu sözlerin sebebi aslında kaybetme korkusundan kaynaklanıyor. Yani bu yaralama sözleri olsun, işte can yakıcı sözler olsun, kaybetme korkusundan. Fakat günah boyutuna da giriyor şimdi. Hani yaptığı hatalar onu en dibe götürecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi ne yapmalıyız? Yani ne yapmalısınız? Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi lütfen bu dönem böyle üstüne çok gitmeyin. Onu baskılamayın. Karar verme durumuna girmesin. Sokmayın yani. Çünkü kafa zaten çok dolmuş. Çünkü hani biraz daha kafasını doldurursa sağlığına yansıyacak aksi takdirde. Lütfen böyle biraz daha zaman tanıyın. Alan açın ona. Yani nefes alması için bir alan açın. O zaman tanıyın, o eril enerjiyi işte sabırla hareket edin. Yani sabırla hareket edin. Sonuca baktığımızda evet ayrılık var, bitecek gibi. Hani biraz daha zamanı var. Yani biraz daha zamanı var. Yani sizi gerçekten seviyor mu? Evet. Böyle sürekli bir özlem var size karşı içinde. İşte sizin hakkınızda sorgulamaları var. Yani şöyle sorgulamaları var. Hani onu acaba incittim mi? Onu böyle kırdım mı? İşte onu üzdüm mü gibilerinden. Hani böyle bir şeyler yapıyor ama sonrasında böyle bir pişmanlık oluyor. Buna istinaden bir sürpriz, bir hediye gelecek ondan size, yani size gelecek bir hediye, bir sürpriz var. Şimdi baktığımız zaman siz bu kişiye yüreğinizi adamışsınız. Hani maddi bir beklentiniz yok aslında. Yani ondan biraz böyle ilgi, biraz şefkat bekliyormuşsunuz. Yani kendinizi lütfen karşı tarafın yerine koyarak, bu sizin de evliliğiniz olabilir. Yani bu durumların aleyhinizde yaşanan kişi siz de olabilirsiniz. Karşı tarafta da. Yani böyle nasıl diyeyim, sabır sükunet ilerleyelim. Bu emekleriniz gerçekten mükafatlandırılacak. Bir mükafatlandırılmanız var. Ama şimdi sonuç odaklı bir dönem değil. Ketum davranmayın, işte bencil olmayın, sivrilmeyin. <clears throat> Yani <clears throat> yolunuzu epey yarılamışsınız zaten. Hani her şeyi baştan yaşamak zorunda kalmayın. Yani o kat ettiğiniz yolun en başına gelmeyin sevgili dostum. Hani serin kanlı olun. Yani sizdeki aslında bu sancı bir belirsizlik sancısı var. Ve şimdi muhakeme yeteneğinizi yitirmeyin bir defa. Şöyle söyleyeyim, tereddüte düşmeyin. Yani tereddüte düşmeyin. Hane durumu karışık bu kişinin. Hani kafasında böyle oturtamadığı şeyler var, pişmanlıkları var. Yani o da çok zor bir süreçten geçiyor. Çünkü şimdi karşı tarafın hısım, akraba olsun, öyle olsun, böyle olsun, şu an hepsi böyle bir cephe almış durumdalar. Hani onu da anlayalım, empati kuralım. Yani ona köstek değil, destek olalım. Devamlı danışıyor. Eril enerji. Akıl hocası çok. Sonuca baktığımız zaman ayrılık var sevgili dostum. Ama dediğim gibi bu dönem hani onun aklını bulandıracak şeyler yapmamak sizin ikiniz adına isabet olacaktır. Hani daha makbul olacaktır. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim sevgili dostlarım. Güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Saygılarımla.